Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle beraber yağ gibi kayan araba nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi size sonucu bir göstereyim. Şu driftsizlerin hepsi benim, evet doğru bildiniz. Car Parking'de nasıl böyle yağ gibi kayan araba yapılır? Böyle işte yağ gibi kayıyor. Benim arabamın aynısı olmak zorunda değil arkadaşlar. Ben sadece bu hızlıdır diye yaptım. Bir de şöyle geri geri bakın. Of, tam böyle gitmelik araba değil mi? Oy çok iyi. Arkadaşlar bu arada çok basit. Hatırlatayım, bir kavradınız mı çok basit. Bakın ne kadar drift attım, size göstereyim. Böyle sekiz çizerim. Bakın. Böyle drift attım. Arkadaşlar hile falan değil. Hiç Game Guardian falan yok. Hile değil arkadaşlar. Gerçek. Gerçekten gerçek. Şimdi hemen o zaman çok oyalanmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, umarım keyifleriniz yerindedir. Benim yerinde yine. Şunu bir köşeye koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Garaja giriyoruz. Karıtı batı. Arkadaşlar böyle motoru motor takmayın. Motor takınca bunu düşürüyor. Tek iki yüz binlik turbo takın. Sonra lastik lastiği boş verin. Ee, sonra bu Dream Tuning yapın. Bak benim tuning yaptıklarım hepsini al abi. Hepsini al. Ve setle. Tamam mı? Bu motoru alma, düşürüyor çünkü bunu. Yani dört yüz binlik bile düşürüyor. Tamam mı abi? Süspansiyonu kafana göre istediğin gibi yap ama benim gibi istiyorsan al. Biraz bekleyin. İşte siz durdurup durdurup yaparsınız. Gearbox abi. Tamam, siz durdurup durdurup yaparsınız. Böyle rengini falan da kafanıza göre ayarlayın. Aracın H P'sini falan göstereyim. Şöyle bin altı yüz seksen beş N M, H P'si bin üç yüz altmış beş H P. Şimdi abi ben bekletmek istemediğim için video öncesi yaptım arkadaşlar. Şimdi girin tam rastgele bir haritaya. Evet, giriliyor.
Arkadaşlar şimdi lastiği eriteceksiniz. Tamamıyla sıfır yapacaksınız. Lastiği eritmeyenler için göstereyim. Eritemeyenleri, bilmeyenler için. Oyuna yeni başlayanlar için. Böyle geliyorsunuz abi. Duvara yaslıyorsun. Böyle basıyorsun. Sonra yavaş yavaş bir altı yedi dakika sonra erir. Tamam mı? Giriyorsun arkadaşlar buraya. Kartı benkiye basıyorsunuz. Bakın bu stop Stability Help var ya, ona böyle yapıyorsunuz. Dört kere açıp kapatıp açıp kapatıp açıp kapatıp yapıyorsunuz. En sonunda dört kere açıp kapatıp yaptığınızdan sonra orası açık kalacak. Sonra kapatıyorsunuz. Bu durumda oluyor. Aracınızı A V D'ye alıyorsunuz. İşte sonra buraları da boş verin. Tamam mı? Sonra resmen aracınızın lastiğini de erittiniz. Lastiğini eritince tabi aracınız kırıldı. Sonra geliyorsunuz abi. Tamam mı? Buraya giriyorsunuz. Parti Vatikan yapıyoruz. Sakın yeni lastik almayın. Bu arada ufak bir bilgi vereyim. Geri geri daha iyi kayıyor. Yani drift yarışlarında falan kullanırsınız. Kim bunu gösterdi dersiniz? Eren der, dersiniz. Eren'den öğrendik dersiniz. Bakın böyle kayıyor araç. Bir de arkadaşlar lütfen emeğimin karşılığını o kadar buldum. Abone olup like atarak hemen on saniyenizi verip abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten mutlu olurum. Kanalımızdaki videoları da izleyebilirsiniz. Kanalımıza dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayınız. Birazcık size arabanın kayışını falan göstereceğim, kayışını. Şöyle falan işte kayışını falan göstereceğim. Sonra biraz sessiz klip yaparım. Sonra işte araç böyle yani. Size gearbox ayarlarını falan vızır vızır yaparsınız. Ve sonuç bu. Yani görüyorsunuz hiçbir hile yok. Hatta siz de aynısını yaparsanız gearbox'un falan aynısını yaparsanız benimki gibi bir drift ayarlı arabanız olmuş olur. Baksanıza bayağı gittik. Duman falan bayağı çıktı. Önüm de olur belki. Araç dediğim gibi kontrol etmesi çok zor. Yağ gibi kayıyor arkadaşlar. Yağ gibi. Hele bunun bir tane drift ayarı var. Bunu da ben buldum arkadaşlar. Ben yapayım. Bakın göstereyim size. Şöyle yapınca da direkt ben e, böyle yuvarlak çizip drift atmak istedim diye diyorsunuz. Aracınızı burada hemen R V D'ye alıyorsunuz. Hiçbir şey değişik değil. Sadece R V D'ye alıyorsunuz. Şimdi göstereyim size.
Böyle yuvarlak çizip drift yapabilirsiniz. Egzoz da patlatıyor. Böyle yapabilirsiniz. Drift modunda kontrol etmesi imkansız. Acaba bu F V D'de ne oluyor? Merak ettim ben. Ya daha da kolaylaşıyor ya. Bakın drift modunu alayım sizler için. Abi araç kendiliğinden yamuluyor ha. Bakın. Hiç direksiyona dokunmuyorum. Mesela bunda da böyle drift yarışlarına falan katılabilirsiniz drift modunu alıp. Şöyle dönüp falan. Allah Allah. Dediğim gibi böyle drift ayarlı bir arabanız olur. Neyse biz geri modumuzu alalım arkadaşlar. A V D. Böyle arka atarak da yapabilirsiniz. Arka atıyor ilk başta, sonra yuvarlığa bağlıyor. Yağ gibi kayıyor ama ya. Baksanıza yolu hep çize çize gidiyor. Baksanıza dumanlara. Duman efekti çok iyi ya. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz sessiz klip yapacağım. Size iyi dinlemeler diyorum ve sessiz klibimiz başlasın. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Acaba bunun fren takımı ne olur? Yaptım.
Ve evet arkadaşlar, bu arabayla sakın offroad'a falan gideyim demeyin ha. Evet, hipnotize etmiyorum sizi. Arkadaşlar dediğim gibi araç böyle, yani efsane kayıyor. Offroad'a gideceğiniz yere kayma manyağı olur. Yani efsane bence araç. Gördüğünüz gibi de. Arkadaşlar yani araç böyleydi. Bence iyi. Ya bir de Oğuz artık şu yeni güncellemeyi getir, çatladık ya. Ya artık çatladım ya. Arkadaşlar bunu yaparsınız, tamam mı? E, on milyona satarsınız. on milyona satarsınız. Bu drift ayarını da unutmayın ha, benden olsun. Arkadaşlar eğer on like gelirse bu arabayı size vereceğim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bence araç güzel ya. Bir de emeğimin karşılığı bir like atarsanız sevinirim. Yani bu videonun editi var. Sonra şeyi var. Ben bazı yerleri kesiyorum. Yani ne sanıyorsunuz siz? Editi var, sonra çekmesi var, yüklemesi var, gigabyte'ı var. Oho. Bir sürü şey var. Sen yine de emeğimin karşılığını verip ve beni kırmayıp bir şey abone olup like atarsan sevinirim. Abi, sonra size içerik üretmesi var.
Neyse arkadaşlar, yani video bu kadardı. Daha göstereceğiniz bir şey kaldı mı? Yok. Eğer yorumlara yazarsınız, eğer ben bu araçla offroad'a gitmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yani eğer isterseniz gideriz. Sonra e, çizim araba yapmamı samuray yapmıştık. E, bir şey Monster falan çizimi yapmamı ya da Red Bull çizimi yapmamı isterseniz yaparım yani. Sizin için ben üç saatimi bile verip yaparım. Bu videonun editi var ya arkadaşlar, iki saat sürüyor. İçecek bulma, böyle zihnimde araştırma, içerik bulma bir saat sürüyor. Oldum sana üç saat. Bunu yükleyip çekmesi bir saat ediyor. Oldum sana dört saat. Ben bu videoya dört saat veriyorum. Size emeğimi karşılığında bir bedavaya like atarsanız çok sevinirim. Yorumlar arkadaşlar, güzel bir yerde bu videoyu bitirmek istiyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı ve ben güzel yere gidiyorum. Ve bye. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Gördüğünüz üzere deniz manzaralı fenerimizi de bitirmek istiyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize cici bakın ve görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ve bye bye.